Herkese merhaba arkadaşlar. M T Games kanalındayız. Fenerbahçe kariyerimiz devam ediyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden bir maç izleyeceğiz. Evet, gruptan kolayca çıkabilecek misiniz diye bir soru geldi. İş son dakikaya kalacak dedim. Evet, bu aşamadan geçmenin kolay olduğunu düşünüyorsanız sizin de bir gezegende yaşadığınız kanısındayım. Gözünüzü rakibinizden ayırdığınız zaman gözünüzün üstüne yumruğu yersiniz dedim. Ve maç başlıyor. Almanya'dayız, Allianz Arena'dayız, Münih'teyiz. Bayern Münih Fenerbahçe maçı. Deplasmandayız. Şampiyonlar Ligi'nde müthiş bir mücadele izleyeceğiz. Şimdi takımlar sahaya çıkıyor. Fenerbahçe yıldızlarıyla bakalım neler yapacak. Yeni transferleri var. Alphonso Davies eski takımına karşı oynayacak. Şimdi maç başladı. Bayern Münih santrayı yaptı. Upamecano, Rafael Guerreiro. Şimdi Fenerbahçe hata. Cengiz Ünder ortasını yaptı. Kafaya vuramadı Dzeko. Ferdi Kadıoğlu alamadı. Uzaklaştırıyorlar. Şimdi tekrar tekrar saldırıyoruz. Evet. Jack Grealish. Jack Grealish topu aldı. Hakan Çalhanoğlu havadan kaldırdı. Dzeko vuramadı. Upamecano. Şimdi tekrar ataktayız. Cengiz Ünder. Edin Dzeko. Dzeko pasını verdi. Hakan Çalhanoğlu aradan geçmedi. Şimdi tekrar Cengiz Ünder. Cengiz Ünder rakibini geçti. Cengiz Ünder ortasını yapıyor. Kafayla uzaklaştırıyorlar. Evet, atak devam edecek. Alphonso Davies pasını verdi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu tekrar kaldırdı. Jack Grealish. Hakan Çalhanoğlu bir şut. Kaleci. Kaleci kurtarıyor. Korner kullanacağız. Fırtına gibi başladık. Almanya'da, Münih'te, Allianz Arena'dayız. İşte tekrar pozisyon. Şimdi korner, korner kullanıldı. Cengiz Ünder vuramadı kafayı. Alphonso Davies aldı topu. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu geçti rakibini. Şutunu vurdu. Defanstan müdahale ve korner. İkinci korneri kullanacağız. Heyecan dorukta. İşte pozisyonu tekrar izliyoruz. Hakan Çalhanoğlu müthiş geçti rakiplerini. Ama defansa çarpan top. Korner kullanıldı. Jack Grealish ve gol! İngiliz atıyor. İngiliz yıldız kafayla golü atıyor. İşte tekrar bakıyoruz. Almanya'da bir sıfır öne geçiyoruz. İnanılmaz sayın seyirciler. Bu inanılmaz bir şey. İşte kafa ve kaleci hiçbir şey yapamıyor. Uzanamadı kaleci. İşte sevinci Jack Grealish'in. Şimdi tekrar maç başlayacak. Bayern Münih santrayı yaptı. Upamecano.
Bayern Münih atağı Harry Kane, Musiala, Leroy Sané. Sol kanattan müthiş bir futbolcu. Rafael Guerreiro, Harry Kane, Harry Kane. Harry Kane pasını verdi Musiala. Musiala vurdu. Top defanstan, defansımızdan dışarıya çıkıyor. Korner kullanacak Bayern Münih. Topun başında Rafael Guerreiro. Korneri kullanıyor. Kısa kullandı. Harry Kane ortasını yaptı. Tekrar defansa çarpıyor. Tekrar korner kullanacak Bayern Münih. Rafael Guerreiro şimdi tekrar korneri kullanıyor. Bakıyor etrafına. Uzun kullandı bu sefer. Kafayla uzaklaştırdık. Odene araya girdiler. Leroy Sané vurdu. Livakovic. Livakovic. Tekrar bir korner izleyeceğiz. Bakıyorum. Rafael Guerreiro tekrar uzun kullandı. Kafayla uzaklaştırdık. Cengiz Ünder yetişebilecek mi? Leon Goretzka koştu. Cengiz Ünder yetişemedi. Musiala. Leroy Sané vurdu. Tekrar Livakovic. Bravo Livakovic. Çok kolay alıyor topu. Şimdi gözler ikinci yarıda. Alphonso Davies, Milan, Declan Rice, Bayern Münih geliyor. Leroy Sané, Musiala. Musiala pasını verdi Kingsley Coman. Bir ara pası Leroy Sané'ye. Leroy Sané vuruyor. Ve Harry Kane boş kaleye kaçırdı. İnanılmaz bir pozisyon. Almanya'da, Allianz Arena'da boş kaleye kaçıyor, kaçırıyor. Kendi seyircisi önünde bakın. Şimdi tekrar top Bayern Münih'te. Musiala, Upamecano, Musiala araya giremedik. Harry Kane, Harry Kane'e gelmedi. Şimdi Fred. Fred'den Kingsley Coman topu çaldı. Musiala, Kingsley Coman vurdu. Livakovic kornere çeliyor. Korner kullanacak Bayern Münih. İşte pozisyonu tekrar izliyoruz. Çok tehlikeli geldiler. Livakovic de böyle çıkarıyor topu. Şimdi Bayern Münih korneri kullanıyor. Thomas Müller oyuna girdi. İrfan Can Kahveci bizden oyuna girdi. Şimdi orta geldi. Livakovic çeldi. İnanılmaz bir karambol. Orada neler oluyor? Szymański uzaklaştıramadı. Van Dijk uzaklaştırıyor.
Tekrar top Bayern Münih'te. Kim Min-jae. Kim Min-jae pasını verdi. Leroy Sané. Leroy Sané etrafına baktı. Harry Kane. Harry Kane topu aldı. Kingsley Coman. Kayarak bir pas. Harry Kane ve, ve, ve top ağlarımızda. Top ağlarımızda bir sıfır öndeydik ama yetmiş dördüncü dakikada maalesef maalesef Harry Kane'in golüyle bir bir eşitliği yakaladı Bayern Münih. Evet, bu maçı kazanabilirdik ama sürpriz bir gol oldu sayın seyirciler. Olsun, bir puan da iyi. Bir puan eğer alabilirsek, başka gol yemezsek. Bakıyoruz pozisyona tekrar. Harry Kane vuruyor ve gol oluyor. Şimdi Fenerbahçe tekrar maça başlıyoruz. Alphonso Davies, şimdi İrfan Kahveci. İrfan Kahveci rakibini geçti. Ferdi Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu pasını verdi. Szymański, Szymański, Szymański baktı. Dusan Tadic, Dusan Tadic Michy Batshuayi'ye gelmedi. Bayern Münih savunması pas yapıyor. Kim Min-jae, Joshua Kimmich araya girdi. Batshuayi araya girdi. Szymański vurursa tehlike, vuramadı. Ayağından açtı topu. Kaleci Sven Ulreich topu alıyor. Şimdi tekrar Bayern Münih'te top Thomas Müller. Thomas Müller alamadı. Şimdi Szymański, Szymański, Szymański havadan bir pas. Sanırsam korner. Korneri kullandık. Kafaya vuramadık. Bayern Münihliler kafayı vurdu. Şimdi Declan Rice. Harry Kane'e doğru. Yine araya girdik. Van Dijk topu bir anda kaybetti ama tekrar aldı. İrfan Can Kahveci havadan bir pas. Batshuayi'ye. Batshuayi alamadı. Tekrar Harry Kane, Leroy Sané. Şimdi Alphonso Davies'le geliyoruz. Eski takımına karşı oynuyor Alphonso Davies. Alphonso Davies sol kanatta bakıyor, ortaya verdi Szymański. Szymański vurdu. Defanstan döndü Kingsley Coman ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Berabere kalıyoruz. Ama bunun bir de Kadıköy'ü var, İstanbul'u var sayın seyirciler. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.